Ve geldim. Aileler. Aha, aha. Tam istediğim domuz. Bir saniye. Bir saniye. Şu an işimiz çok iyi. Domuz istiyorduk. Domuz çıktı. Şu an çok şanslıyım arkadaşlar. Vur şuna. Kaç şimdi. Kaç vuruyorsun lan sen? Ama vurmasını istemiyorum. <gasps> Normalde vurdururdum. Oo, sen nasıl koşuyorsun? Çita gibisin. Bence çitayı bu kadar hızlı koşman değil. Çünkü hızını altmış yapmak üzereyim. elli yedi. Yani. Ama bu kadar hızlı koşmuyor ya. Baksana şunun hızına. Artık ben de vurabilir miyim? Artık ben de vurabilirim. Artık ben de vurabilirim. Artık ben de vurabilirim. Evet iki bin. Oha, bu ne? Böyle gidiş mi var? <laughs> Atlayış. Can yirmi beş yirmi beş ve yendik. üç bin T L. Ay lan. Domuz abi sen nasıl vurabiliyorsun? Ha, sen sen yenisiymişsin. Okey. O zaman ben seni yine öldürürüm. Aa, dın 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 dım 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 dım. Dım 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 dım. Şu an domuzu tro trollüyorum. Ben niye konuşamıyorum? Hmm, şimdi ben domuza vursam ama o beni yenebilir. Çünkü o kırk kırk vuruyor galiba ben. Edeceğim, ben de biraz sonra ediyorum. Ya ama altı altı niye vuruyorsunuz? Ben sizi güçlendirmem lazım illa. Daha çitayı güçlendirdim, o da vurmuyor. Çita on iki vuruyor. Hem de elli yedi yani. Ya gel de öldüreyim seni, iki saat uğraşıyor. Tamam abi tamam. <laughs> Ceylan da öldürelim. Bir vurayım. Kaçayım şimdi. Oha, iki, iki tane olmaz. İki tane olmaz abi, tamam. Abi tamam, sinirlenme. Tamam abi tamam, sinirlenme. Abi bir şey mi yaptık ya? Böyle hızlı yine şunu yiyebilirsem. Hayır, yemeden gitti. Aa, kaç.
Hala arkamda var. Ha, ha ben zıplayarak bunların daha çok yaklaşmasını sağlıyorum. Heh. Ben şöyle dönsem. Allah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Geçelim bunları. Evet, seni de oluşturduğumuza göre yallah. <laughs> Ya. Ben neye bastım az önce arkadaşlar? Reklamlar. İnşallah yeniden yükleye basmamıştırım. Dur. Yeniden yükleye basmışım. Aa, aa, ya yine basacaktım ana menü. Şimdi ayı ailesine kötü gibi çıkmış olabilir ama ayı ailesi ayı ailesine gidiyoruz. Oyun açılsın. Evet, şu an oyun açıldı ama bunları görmenizi <laughs> istemiyorum. Niye çünkü? Ya marshmallow. Ana. He, ben şimdi anladım. Ben şimdi olayı çözdüm arkadaşlar. Ben şeyde bir neyse. Evet, bence oldu. Cıplak gezmek nedeniyle. <laughs> Cıplak gezmek nedeniyle. Neyse öyle. He, ben bunun şu nadir şeyini seviyorum. Sesi bir güzel çıkıyor. Evet. Koş bakalım şimdi bir hırla. Aferin oğluma. Aa. Ana, bu kadar şanslı olamayız. Önümüzde, tam önümüzde domuz çıktı. Öldürürüz oğlum seni. Öldürürüz lan. Sen kime şekil yapıyorsun? Tamam abi, şekil yapabilirsin. Ama biraz sonra öleceksin ha. Hadi bakayım.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ah, ah. Gel bakayım. Hoppa. Aa, daha yapamıyorum. Hayır, hızım çok az. Yürümem lazım. Gelmiyor değil mi? Gelmiş, gelmiş, kaç. Gelmiş, gelmiş, gelmiyor değil mi diyorum. Gelmiş. Evet. Ayı ailemiz, ayı ailemiz bu kadar. Şunu bir yiyelim. Sonra hemen aslan ailesine geçiyoruz. Ya! Yeniden başlata basacağım zannettim. Çok korktum. Aman da çok korktum. Dıdın dıdın dın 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 dın. Dırın dın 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 dın. Ayı ailesindeyiz. Aslan ailesindeyiz. Tamam, bu da tamam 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 tamam. Sen ya ben sizi niye böyle bırakmış? Sen şöyle olur musun lütfen ya? Gıcık ol. Sen ama kaplana benziyorsun ha. Gerçekten kaplana benziyorsun. Şöyle olsun. Gözü mor. Tabii ki de. Tabii ki de. Ha, ben sana kıyafet verecektim. Ya.
Makinayla su dökün tuvalete. Ayakta.
Kapattım. Şimdi yine açtım. Aa. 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 Hemen o zaman arkadaşlar. Ben onu hiç görmedim. Ben de diyorum benim niye kostümüm yok? Benim normalde böyle nadir olması lazım. Varmış ya. Biz hangi güne yaşıyormuş şu an? <laughs> Neyse. Şimdi aslan ailemize bir bakalım. Sonra kurt ailemize bakacağız tabii ki de. Aynısı gibi. Koş bakayım. Koş bakayım. Evet. Her. İyi şey yaptık. Dur. Sesini kısayım. Hı. Şimdi koş. Vur. Vur. Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Aferin. Tamam, kaç şimdi oğlum. Ah, ah. Bir daha vurursa ben bitiririm.
Şu an bir canla duruyorum. Kaçıyorum. Evet. Kestim, niye canım? <laughs> Hayır. Ya ben şu... Aa! Ha, şimdi ona vurmam lazım ama benim bir canım var. Ama benim bir canım var. O zaman hiç zaman yoktu. Kaç. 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 Hayır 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 hayır. Evet evet evet. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Şuna vurabilir miyim? Kaç. Heh. Yaptım evet. Şu an bekliyorum. Ona vurmasını bekliyordum da. Aklımdaki gibi olmadı. O zaman şu an gerek yok. O ölsün. Öyle can basmaya çıkacağım. Hayır. Hemen öldürmem lazım onu. Onu hemen öldür. Bitti. Gitti mi gitti mi gitti mi? Öldürmüş. Ah. Bir canla dur. Bir, bir keresinde de e, sıfır canla durmuştum. Bu da şey. Neyse e, tamam, burayı da geçelim. Şimdi kurt ailesine yine dönüyorum. Şimdi kurt ailesine gidiyoruz. Ve kurt ailesindeyiz. Ay, bir tane küçük vardı. Ya bir şey diyeceğim. Şunlar niye? Neyse. Niye bunlar böyle bir, bir şey diyeceğim de yani. Niye bunlar böyle? Neyse sen şöyle dur da bekle, ben sana bir kostüm giydireyim. Kalsın böyle. Bu da erkek gibi oldu ama. Aha. Aa. Aa. Bunun da emojilerini, hepsinin emojilerini kontrol edebiliyorum. Aa. Bak. Neyse kal. Ya sen de kalma, sen de kalma. Bak şimdi. Ne yapacağız biliyor musunuz? otuz yedi mi? Abi ben bunu niye bu kadar vermişim? Bir de kalsa daha iyiymiş ya. Neyse la. Ne, neyse ne yani şimdi. Bir kutu açalım hadi. Ee, şimdi kutu yok artık. Neyse. Ee, şimdi kurtla oynayacağız.
Çıktık. Hemen. Şu tavşanları gördüm de videoyu açmayı unuttum. Şimdi hayır. Ula bakayım. Aferin. Şimdi öbürüne dal, öbürüne, öbürüne, öbürüne hemen hemen hemen. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Tamam gitti. Şimdi gel. kırk level mi? Benim çita kırk üç level. Bir şey diyeceğim biz. Ana biz çitalara bakmadık. Aynen biz çita ailesine bakmadık arkadaşlar. Ben onu hep unuttum. Niye hatırlatmadınız? Dur. Göstermiş de olabilirim ama göstermedim diye hatırlıyorum. Aa, yok ben göstermedim. Vahşi düzlükler. Hepsi vahşi düzlükler. O. I'm for you, Boom. Bir saniye. Hemen şu bir saniye. Çıktık evden. Şu an bu şu oynadığım kurduğum ay çitanın hızı altmış. Her şeyi altmış. altmış. Aa yeni görevler gelmiş. Yeni görevler gelmiş. Ben gidiyorum. Yeni görevler gelmiş. Ben kaçar hadi. Aa, aa. Ben de öldüreyim ya. Canım istedi. Hadi. Ölür o da. İnşallah tabii. Tım, gitti. Tamam o gitti. Gel bakayım. Bınk. Hadi bakayım. Gel bakayım. Bınk. Hadi bakayım. Bınk. Ay çok eğlenceli. Bınk. Allah. Bayağı da eğlenceli çıktı. O yüzden öldük. Ölüyorduk aslında. Evet, can dolduruyorum. Neyse görevleri bir gün yaparız. Yani hemen acelesi yok yani. Oraya inanmışım abi. yirmi altı mı? Oha. Oha gerçekten de oha. Çita ile oynamayı seviyorum. Çünkü Çita en sevdiğim bu oyunda karakter diyebilirim.
Reklamlar arası. Reklam arası geçti. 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 Devam. Hadi. Şöyle yapabilirim. Ay, ben şunun sesine bayılıyorum ama ya. Yapma be. Ya bu sincapı ben öldürmeden gider miyim? Ama beni de o kadar uğraştırmasan. Aa, level atladım. Ha, kırk dört olmuşum. Aha, domuz. Tam istediğimiz arkadaşlar. Bir görevin yarısı hemen hazır şu an. Olacak tabii. <laughs> Şu an değil. Değil. Allah. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gel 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 gel. Hadi bakayım. Hop. Tamam. Bunun işi bitti. Ya ben de vurayım birazcık, canım istedi. Tam daha istemiyor canım. Aa, öldürmüşüm. Haberim yok. Ha. Ha. Ha ne? Aha. Görevin yarısı da tamam. Onları o öldürür. Ben sadece şöyle hıza bak. O hızım da iyiymiş, tamam tamam. Şikayetçi değilim. Hop. Oo, ama bayağı götürüyor. Onun götürüyor, ben kaçmam. Dur. Dur dur. Gelsin. Koş. Run. Dur dur.
Bir şey diyeyim, sen niye bunu öldürmeden bıraktın? Şuna vuruyorsun, kaçıyorsun abi, bu kadar kolay. Ben o kadar hızlı koştuğuma bakmayın. Hop yaptım. Hop. Heh, koş. Koşma, yürü. Yürü, yürü. Lan yürü. Aa, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Yürü. Allah. Kuyruğumu ısırıyorlardı. Boink. Selam. Allah. Selamun aleyküm bile diyor. Hayır. Hayır ya. Bir de peşime hiçbir şey olmamış gibi domuz da takılıyor. Ne kadar değişik. Şu domuza da gel. Bir kere vur. Kaç şimdi. Kaç. Kaç. Bu fırsatı daha kaçırmak istemiyorum. Sen hep ona vur, ben kaçıyorum. Aa evet, ben hala videodayım. Birazcık sessiz oldum. Siz buraları sararsınız. Ben şu domuzları öldürmeye şu an odaklandım. Yani ben odaklandım. Bir şey diyeceğim. Ee, hala izleyenlerin arasında abone olmayan var mı? Bak. Arkadaşlar. Hemen şu domuzcuya soralım. Domuzcuk. Abone oldun mu? Olmamış bak. Beni sevmediği için bana daldı, gördünüz mü? Adam sen kendini dal. Kaç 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 kaç. Oha. Bir domuzcuk daha ama hepiniz de takılmayın peşime. Gel sen de takıl. Hadi. Üçünüz birden takılın peşime. Ben de iki saat kaçayım. Evet hala.
Bir şey diyeceğim. Sen niye burada? Yok. Neyse ben bu kadar uğraştım. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bak hepinizi görüyorum oradan. Bak orada like atmayanlarınız, abone olmayanlarınız var. Lütfen abone olun ve like atın. İstediğiniz başka bir oyun varsa çekebilirim. Söyleyin. Aa, yanlış yanlış. Evet. Görüşürüz. Bay bay.